Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğlenir güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Bugün bir başka aydınlık, yeryüzü, bir başka ağaçların evleri yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü, bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri. Bugün 23 Nisan.
23 Nisan sana armağan etti ata bu güzel günü. 23 Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevgiyle oyna, gez, dolaş, senin bayramın bugün. Bayrağını sev arkadaş, dalgalandıkça övün.
Bizim bayram yükseldi bakın ümit. 23 Nisan en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan. Bugün bir başka aydınlık. Yeryüzü bir başka, ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel. Bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Bu MEM bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım.
Şarkımı söyler alkışlarım.
23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım.
23 Nisan'ı kutlarım. Bütün çocukların 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım.
Öğretmenim, seni çok seviyorum, seni çok özledim.
23 Nisan'ı kutlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister. Bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı çocuğum ben, bu benim bayramım.
23 Nisan, bugün 23 Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenim, taşalım.
Gökyüzüne uçtu balonlarım.
Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım.
Şarkımı söyler alkışlarım.
Süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı.
23 Nisan'ı kutlarım.
23 Nisan, biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek.
Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş.
Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek.
Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı.
Çocuğum ben, bu benim bayramım.
Yükseltelim vatanı. 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum.